Söyle, sensizlik geçer mi bedendeki bir ağrı gibi? Var mı ilacı, hapı, tabipler derman olur mu? Söyle, kalbim sökülürcesine kopuyor damarlarımdan, tekrar dikiş tutar mı? Söyle, suçum sevmek mi seni? Bu aşkta bana kestiğin cezam sensizlik mi? Sürgün yemiş en derin karanlık zindanlar mı? Söyle, daha kaç kere öleyim selasız ölümlerle? Tekrar tekrar dirilip vurulayım şakaklarımdan, boğulayım yokluğunla en derin sensizlikte. Söyle, ruhum enkazından ne zaman kalkacak? Nasıl tekrar yürümeyi öğrenecek? Adımlarımı kestin bileklerimden. Söyle, ben eski ben olup nasıl gülmeyi öğreneceğim? Hangi elle tutunup kalkacağım, kolum kanadım senle gidince? Nasıl gökyüzünde buluşacağım seninle hayallerimde bile olsa? Söyle, kuruyup gideceğim beyaz bir sayfada, gözyaşıyla yazılan bir şiir gibi. İsimsiz, imzasız. Ama söyleme. Sus sadece. Dinle. Vicdanın varsa, kalmışsa kalbinde, titresin yüreğin, yaşattığını yaşamadan. Ölme ulan. Ölme. Güzin Kataroğlu.